El, ele, el, ele, lale, ele. Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim?
Öğretmenim, bugün kaç ders var?
Hangi kitap öğretmenim?
Öğretmenim, hangi kitap?
Öğretmenim, hangi kitap? Öğretmenim.
Öğretmenim, kitabımı alabilir miyim?
Öğretmenim benim. Öğretmenim, kaç ders kaldı?
Öğretmenim, sesim geliyor mu? Öğretmenim bir şey. Öğretmenim, hangi kitap? Öğretmenim, sesim geliyor mu?
Döne kendimi es
Sayfa kaç? Öğretmenim, ilk kim girdi?
Öğretmenim, dondunuz. Öğretmenim
Ben aslında söylemiştim. Sesim kapalıymış öğretmenim.
Öğretmenim, sayfa kaç?
Böyle olacağını bilmezdim hiç. Hem eğlenmek hem öğrenmek varmış okulda. Arkadaşlarım ve öğretmenim, günler harika geçti, teşekkür ederim. Okumayı öğrendim, aynı zamanda yazmayı. Kendin yapmak çok güzel, toplama çıkarmayı. Okumayı öğrendim, aynı zamanda yazmayı. Kendin yapmak çok güzel, toplama çıkarmayı. Böyle olacağını bilmezdim hiç. Hem eğlenmek hem öğrenmek varmış okulda. Arkadaşlarım ve öğretmenim, günler harika geçti, teşekkür ederim. Okumayı öğrendim, aynı zamanda yazmayı. Kendin yapmak çok güzel, toplama çıkarmayı. Okumayı öğrendim, aynı zamanda yazmayı. Kendin yapmak çok güzel, toplama çıkarmayı.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım.